Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Digital Ops oynayacağız. Şimdi giriyoruz. Girdik arkadaşlar. Oynaya basıyoruz. Bugün eğlenceli olacak arkadaşlar. Oyun oynayacağız. Silahlı. Aksiyonlu bir daha. Hadi bakalım, yükleniyor. Oy. Sizin için emek veriyorum. Bana alttan yorum atmayı ve abone olmayı, like, at, like atmayı unutmayın. Oynaya basıyoruz. Hadi bismillah. Neye gireyim? Hem animatör. Neye gireyim? Hadi bakalım, geliyor arkadaşlar. Vallahi billahi. Annem de konuşuyor ha. Babam da. Öyle diyelim. Girdim yanlışlıkla, özür dilerim arkadaşlar. Buradan silah seçebilirsiniz. Ben bunu seçtim. Size ben bu oyunu ilk defa oynamıyorum arkadaşlar. Katıldı. Aksiyonlu sizin için. Her an birisi bizi öldürebilir. Oy. Eyvah. Kaç. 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 Aa! Vuruldum arkadaşlar. Heh, şimdi başlıyor işte oyun. Oh. Başlıyor arkadaşlar oyun. Başladı. Hadi bakalım. Ay. Adam bana tek attı. Arkadaşlar. Oğlum ben bunu arkadaşlar ben bunu uzun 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 zamandır oynamıyordum. Diyemedim. Hadi bir silah arkadaşlar. Diyemedim ya. Ay arkadaşlar. Ge geber. Heh. Burak Aksa oradan beni vurdu. Tam oldu zaten. Orada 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 orada. Aha, tam kafasından vurdum. Arkadaş. Arkamdan geldi arkadaşlar. Oh. Oh. Vurdum. Of be. Sonra kurtulduk arkadaşlar ölmekten. Bir şey söyleyeceğim, ilk defa oynamıyorum arkadaşlar. Iy.
Vay, geber. Mermim bitti ya. Mermimi dolduramadım. Bak bak çakala bak orada. Arkadaşlar bak haritadan da kırmızı olan kırmızı olanlar düşman, em, sarılı olanlar bir, bizim takım. Aha, vurdu işte. Geber. Pompalı varmış. Yakından vurur. Arkadaşlar pompalı da yakından var ya öyle bir vurur ki. Ha. Ha vurdum adamı işte. Nereden geleceğini biliyorum. Hadi be. Bak vurdum. Var çakallar arkadaşlar bunlar. Göremedim ki ya. Evet. Arkadaşlar bunlar kafasından vurdum ha. İki kişinin mi? Ben bir kişinin vur vurdum diye hatırlıyorum. Ödüm patladı ya. Ya sanki bu ne ya? Eğlenceli mi arkadaşlar? Diyecekken öldüm. O kadar sizin için oynuyorum. Bir de üstüne video çekiyorum. Yorum yazmayı ve like atmayı unutmayın. Orada orada orada. Hayatımlar. Oo, ben de vurdum arkadaşlar. Arkadaşlar bu da vur. Vurdu lan. Ya beni vurdu ya. Vuruyorlar beni. Hadi gel gel gel. Gel buraya. Öldü. Allah'ın belası adam öldü. Kırmızılı. Öleceğim şimdi. yirmi iki canım var ve elli zırhım var derken öldüm. Uf ya arkadaşlar. Biraz sesimi kısacağım ben. Öyle oynayacağım. Arkadaşlar. Of. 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 Yine öldürdüler beni. Üstteki sıra arkadaşlar. Bu sarılı bizim takım üstteki sayılı olan. Biz kaç kişi öldürdüğümüzü yazıyor orada. Kırmızılar şu an geride. Az kişi öldürmüşler.
Nereye vuracağımı şaşırdım. Ben şaşırıyorum bazen arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar hastayım. Belki ilk atarsanız iyileşebilirim. Orada olduğunu biliyordum zaten. Oradan görüyorum mal. Size demedim. Size demedim arkadaşlar. Adama dedim. Geber ulan. Geberdi. Geberdik ha. Geberdim. Sizin için geberttim arkadaşlar. Sizin için gebertebilecek miyim acaba bunu? Sizin için ge Hep iki kişiler. İkiler takım oluşturuyor ve saldırıyor bize. Bu ne saçma. Oho, havada vurdum arkadaşlar. Ben zor oldum şimdi. Havada vurdum, ben zor oldum. Bu nasıl saçma bir şey ya. Al işte arkadaşlar, yine öldüm. Bu ne saçma bir şey ya. Dın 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 dın. Kim var la orada? Ama yine mi öldüm arkadaşlar? <coughs> Of ya ben de bir öksürüm geçmedi. Aha orada. Var ya, vuracağım şunları arkadaşlar. Uf. Yarın da video gelir belki arkadaşlar. Sinirim bozuldu. Şu soru bitsin de. Gerisi önemli değil. Arkam, arkamdan bile geçtim ya. <coughs> Nasıl kafamdan vurabiliyor arkadaşlar? O kadar sinirliyim ki şu an. Herkese vurasım var ama paralı olduğuları için vuramıyorum. Birisini indirdim ama. O zaman böyle. Ah! Öldü böyle.
Ya. Ya kafamdan vurdular beni arkadaşlar. Kişine girdim. Ben de girme olasılığım var. Bu ne ya? Yine pardon arkadaşlar. Hep giriyorum arkadaşlar. Geber. Hehe. Hehe. Yine geberdiler. O zaman olmuş öyle. Adam dışarıya çıkıyor. Sü arkadaşlar. Sü sü. Ana menüye dönüyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Bye bye.